Merhaba arkadaşlar, oyun kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle tatlı bir tane kuaför seti oyuncağı aldım. Bu oyuncağı hep beraber açıp inceleyelim mi sizlerle birlikte, ne dersiniz? Bakalım neler varmış içinde. Hop, bıçağımız düştü. Hamurlara şekil vermek için tatlı bir tane bıçak çıktı içinden. Burada kuaförlerin kullanabileceği tatlı mı tatlı bir tane makas. Gördünüz mü? Bunları saçlarını keserken kullanacağız müşterilerimizin. Daha sonrasında burada tatlı bir tane tarağımız var. Ve arkadaşlar şöyle bakalım. Bir tane fön makinesi. Saç kurutma makinesi. Fön çekerken kullanabilirsiniz. Bir tane müşterilerimizin saçlarını yapmak için oyun hamuru. Bakın üstünde de tatlı bir şekil var. Gördünüz mü tatlı bir ayıcık? İsterseniz hamurlarınıza bunlarla şekiller de verebilirsiniz. Bu da diğer oyun hamurumuz, kırmızı olan. Bu da mavi olan oyun hamurumuz. Ve müşterilerimize bakalım bir de. Bu hanımefendi çok süslü ve tatlı bir hanım. Bakalım buna ne güzel saçlar yapacağız. Evet, burada bir tane daha müşterimiz varmış. Bu müşterimiz de mutlu bir amcaymış. Bir tane daha var. Bu biraz sinirli bir amca. Galiba böyle saçını yanlış kesmişler başka kuaförde ve mutsuz olmuş. Ona güzel saçlar yaparsak belki tekrar güldürebiliriz. Bunlar da müşterilerimizin tatlı ayakları. Galiba bu şekilde üstlerinden geçiriyoruz. Ve bu şekilde hamurumuzu yaparken üstünden ayaklarla beraber çekmemize yarıyor. Gördünüz mü? Ama bu ayakkabıyı yanlış taktım ben. Oh. Buradaki ayakkabı bir bayan ayakkabısı, gördünüz mü? Bunu hanımefendiye takıyoruz. Hop. Bu spor ayakkabıyı bu mutlu amcamıza takalım. Diğerini ise bu mutsuz amcamıza takalım. Burada da bir tane tıraş makinemiz var. Gördünüz mü? Buraya basınca bzzz diye çalışıyor. İsterseniz bir kere yapalım mı böyle? Şu tatlı mutlu hanımefendiye bir saç yapabiliriz hep beraber. Deneyelim mi, ne dersiniz? Kırmızı bir saç yapalım bu tatlı ablamıza. Önce jelatinimizden hamurumuzu çıkartalım. Daha sonra bu şekilde hamurumuzu müşterimizin kafasına böyle geçirelim. Ve hazır mısınız şimdi? Birazdan tatlı saçlar çıkacak. Evet, görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar da güzel. Ne kadar tatlı, gördünüz mü?
Harika saçları oldu.
Teşekkür ederim. Bu kadar güzel saçlara sahip olmamıştım daha önce.
Sizi memnun ettiysek ne mutlu bize. Biraz daha uzasın ister misiniz saçlarınız?
Evet isterim. Biraz uzun saç istiyordum doğrusu.
O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? İçine birazcık daha hamur koyuyoruz. Hamurumuzun tamamını koyduktan sonra tekrar yapalım. Evet, bakın şimdi saçları uzayacak. Gördünüz mü? Oo! Tam bir bonus kafa oldu. Ama ne kadar da tatlı oldu, görüyor musunuz? Gelin birazcık isterseniz saçlarını keselim bu makasımızla. Şöyle tutayım. Evet. Kerkül de kesmemi ister misiniz?
İsterim. Gözlerimin önü kapandı da biraz.
Evet, açalım hemen gözlerinizin önünü. İsterseniz bu tatlı tarağımızla tekrar tarayabiliriz. Böyle fazlalık olan saçları da buradan indiririz. Şimdi fön makinesiyle de biraz fön çekelim müşterimize. Saçlarını kurutalım havalı havalı.
Çok teşekkür ederim. Çok memnun kaldım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomu beğendiyseniz beni takipte kalmayı, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.